Siz Suriye'de yeni bir rejim kuracaksanız, demokratizasyonunu oluşturacaksanız ve Suriye'nin kendisini e, travmalarından arındırarak iyileşeceği bir yönetim aklı kuracaksanız yüzleşilmemiş suçlularla bunu yapamazsınız. Cezalandırılamamış suçlularla bunu yapamazsınız. Üstüne üstlük cihadist akılla bunu yapamazsınız tek başına. Suriye'nin sosyal dokusunun aslında bu cihadist dokuyla uyumlu olmadığına dair onlarca, yüzlerce tartışmanın parçası olduk, parçası olundu. Ee, yine e, buradan şunu da anlıyoruz ki bir araya gelenler o biz yaptık oldu, biz yaparız olur mantığında bir gereği olarak hem Kürtlerle ilgili hem Suriye'nin diğer toplulukları ile ilgili eşit ve yeni bir Suriye'nin, ortak bir Suriye'nin kurgulanması ile ilgili bir süreci dışlamış ya da bir şekilde ötelemiş görünüyor. Bununla ilgili süreçleri pragmatist anlamda sınırlı sayılarda belli baskılar ya da belli imkan olasılıklar gözetilerek kısmen rahatlatabilir Kürtlerle ya da diğer topluluklarla ilgili alan açma meselesini kısmen açabilir. Ama bu tamamen güncel pragmatizmle ilgili olur. Suriye'nin kurucu unsuru olma, olmaya müsaade etmeyen bir durumdan bahsediyoruz. Suriye'nin direnen unsurlarının Suriye'nin, yeni Suriye'nin kuruluşunun parçası olmamış olması zaten olayı yeterince sakatlıyor. Yarın Türkiye'de, e, yarın Türkiye'ye gelecek olan Colani'nin e, ve Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki gelişmenin de bu minvallerle ya da bu, bu akılla uyumlu olma olasılığı var. Anlayabildiğimiz kadarıyla Türkiye, Colani ile ağırlıklı olarak ekonomik e, yatırım ve ekonomik bazı meseleleri ve bazı ihaleleri konuşmayı düşünüyor. İkinci olarak da Türkiye biraz da Suriye'nin güvenlik açısından e, toparlanması, yapılanması sürecinin de aslında e, şeyini üstlenmek istiyor, hamiliğini üstlenmek istiyor. Evet. Türkiye'nin Suriye'nin güvenlik teşkilatının oluşturulması, kurgulanması ve yapılandırılması sürecine talip olması demek aslında Türkiye'nin Kürt meselesine yaklaşımının da oraya entegre edilmesi anlamına gelir. Şimdiye kadar ki Türkiye'nin Kürt meselesine yaklaşımı güvenlikçi politikalarla beraber yürüdüğüne göre ve Kürtlerin e, kendi kazanım sahalarını Türkiye'nin e, kendisi için bir risk ve beka problemi olarak tanımladığına göre Suriye'deki e, Kürt kazanımlarının güvenlik stratejisinin bir parçası olarak, mücadele edilmesi gereken bir parçası olarak konumlandıracak bir süreci pekala öngörebilir. Biliyorsunuz S D G e, aslında şöyle bir teklifi var basından anladığımız kadarıyla. Suriye'de, Suriye, yeni Suriye'nin güvenlik sisteminde özel bir yapı olarak ortaklaşmak ve onun parçası olmak istiyor. Hı hı. Ama Türkiye'nin e, talip olduğu e, Suriye güvenlik e, restorasyonu süreciyle, onun zihni bağlamıyla e, aslında P Y D'nin ya da S D G'nin önerdiğinin çok da uyumlu olmadığını söylemek gerekiyor. Tam o noktada e, Türkiye'yi dinleyerek mi ortaya çıkacak Suriye'nin yeni dizaynı?
Batı'nın ya da dünyanın, bölgenin diğer güçlerinin ihtiyaç ve zorlamalarına göre mi düzenlenecek? Yoksa cihadistlerin her iki kanadı da dengeleyerek kendilerine açılacak alana kadar, kendilerinin meşruluk sahalarını büyütene kadar sürdürecekleri bir ara obsesyonla mı devam edecek? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama şimdilik olan şeyler Suriye'deki gerilimin henüz çok canlı, gerilim hatlarının hala çok dinamik olduğunu ve bunun tetik, hala tetiklenmek riskiyle karşı karşıya olduğunu bize söylüyor.
Hı hı.